Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle temel kavramlar 5'e geçiyoruz. Ardışık sayıları inceleyeceğiz. Biraz uzun bir video olacak çünkü ardışık sayılarla ilgili farklı soru tipleri var. Bundan önce şu hatırlatmayı yapalım. Lütfen videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Dilerseniz hemen geçelim. Arkadaşlar ardışık sayılar nedir? Önce bir bunu tartışalım. Belli bir kuralı olan ve artış miktarı aynı olan sayı dizelerine biz ardışık sayılar diyoruz. Ardışık sayılar arkadaşlar birer birer artmaktadır. Bunu asla unutmayın. Bakın eksi sonsuzdan başlamış, hep birer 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 artarak devam etmiş. En son n'e gelmiş, 1 eklemiş, n artı 1 olmuş, 1 eklemiş, n artı 2 olmuş. İşte ardışık sayılar bunlardır. Peki ardışık çift sayılar nedir? Bunlar da eksi sonsuzdan yine başlayabilir. Bu sefer ikişer ikişer artacaktır ve sayılarımız hep çift olacak. Bakın 2 arttırmış, 2 arttırmış. En sonunda n diye bir çift sayımız varmış. 2 arttırmış, n artı 2 olmuş. Tekrar 2 arttırmış, n artı 4 olmuş. Ardışık çift sayılar da bunlardır. Ardışık tek sayılar ne peki? Yine tek bir sayıdan başlayarak ikişer ikişer arttırdığımızda yine biz ardışık tek sayıları elde etmiş oluyoruz. Bazen sorularda ardışık sayılardır diyor. Ardışık sayılar deyince arkadaşlar aralarındaki farkın birer birer olduğunu kabul ediyorsunuz. Şunlardan bahsedecek olsa zaten ardışık çift sayılardır ya da ardışık tek sayılardır diye vurgu yapar soruda. Şimdi devam edelim. Ardışık iki tam sayı arasındaki fark artı 1 veya eksi 1'dir. Bu önemlidir arkadaşlar. Bazen bunu kullanmamızı istiyor. Zaten içgüdüsel olarak ardışık tam sayıları şurada gördünüz. Artı 1 veya eksi 1 değil mi aralarındaki fark? Mesela şununla şunun arasındaki fark. N artı 1'den n'i çıkartın. Büyükten küçüğü çıkarttığınızda bakın bir fazlası, bir büyüğü demektir bu. Ardışık iki tek ya da ardışık iki çift sayı arasındaki fark da artı 2 ya da eksi 2 olmalıdır arkadaşlar. Tabii ki ardışık sayılar sadece bunlarla sınırlı değildir. Şöyle diyebiliriz. Mesela 3'ün katı olan ardışık tam sayılar. Ne olabilir işte? Eksi 9'dan başlayacak olursak 3 arttırın eksi 6 olacak. 3 arttırın eksi 3 olacak. 3 arttırın 0, 3 arttırın 3, 3 arttırın 6 böyle gidecek. Ya da eksi sonsuzdan da başlayabilir. Bu da nedir? 3'ün katı olan ardışık sayılar kümesidir diyebiliriz. Sadece bunlarla sınırlı değil ama sorular bize hangi çeşit ardışık sayılardan bahsettiğini söyleyecektir arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Şöyle bir örnekle başlamışız. Demişiz ki 2a artı 1 ve a artı 3 sayıları ardışık sayılar olmak üzere a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi biz az önce ne demiştik? Ardışık sayılarsa bunlar aralarındaki fark 1'dir demiştik. İki durumumuz var. Şimdi biz bilmiyoruz bu mu büyük, bu mu büyük? Birinci durum diyelim burada. Birinci durum. Kabul edelim ki 2a eksi 1 bundan daha büyük olsun. Demek ki bu daha büyük seçilirse aralarındaki farkın 1 olması için büyükten küçüğü çıkarmam gerekecek. O zaman diyorum ki 2a eksi 1 eksi a artı 3'ün 1 olması gerekiyor. Şimdi bu eksiği dağıtmamız lazım. Birincisine hiç dokunmuyorsunuz.
Burasında gözükmeyen bir artı olduğu için eksi ile artı yan yana gelince eksi olacak. Burası da artı 3 olduğu için eksiyi gördüğümde işaret değiştirip eksi 3 eşittir 1 olacak. Şimdi benzer terimleri toparlayalım. 2a'dan 1a'yı çıkarttınız, a kaldı. Eksi 1 ile eksi 3 topladığınızda eksi 4 eşittir 1 oldu. Hemen şu eksi 4'ü sağa sallayın. Artı 4 olarak geçecek. 1 artı 4'ten a dediğimiz ifade buradan 5 olabilir. Şimdi ikinci durumu inceleyelim. Ne dedik? Bunun büyük olduğunu kabul ettik. Peki ya a artı 3 daha büyükse? Buna göre şimdi işlem yapıyorum. A artı 3'ten bu sefer kimi çıkarmamız gerekecek? 2a eksi 1'i çıkarmamız gerekecek. Hadi yine bu eksiyi dağıtalım. A artı 3'e dokunmuyorum. İşaret değiştirerek yazıyorum. Eksi 2a artı 1 dediğim ifade ne olmalı? 1 olmalı. Çünkü bunlar ardışıkmış. Hadi benzerleri toparlayalım. A eksi 2a'dan eksi a, 3 artı 1'den artı 4 eşittir 1 oldu. Şimdi ne yapalım? Eksi a'yı burada sağa atalım ki pozitif olsun. 1'i de sola atalım. 4 eksi 1 olacak, 3 olacak. Demek ki a'nın alabileceği değerler 5 ya da 3 olabilir. Bana bunların toplamını sormuştu. 5 artı 3'ten 8 olmalıdır. Bu soru tipinin mutlak değerli çözümü de olabilir arkadaşlar. Ama onu mutlak değerlere geldiğimizde göstermeyi tercih ediyorum. Şimdi örnek 2'ye geçelim. 2x artı 8 ile 3x eksi 5 ardışık çift sayılardır. Biz ne demiştik? Ardışık çift sayıların arasındaki fark 2 olmalı. Yani yine örnek 1'deki gibi düşünebiliriz. Fakat aralarındaki farkın 2 olması gerektiğini biliyorum. Yine iki durum yok mu arkadaşlar? Birinci durum diyeceğim. Kimin büyük olduğunu bilmiyorum. Bir bunu büyük seçeceğim, bir de bunu. Buraya da ikinci durum diyorum. Şimdi önce diyorum ki şu büyük olsun. Ne yapacağım o zaman? 2x artı 8'den 3x eksi 5'i çıkaracağız ve sonucun 2 olmasını bekleyeceğiz. İkinci durumda ne yapacağız? Bu daha büyük olursa bu sefer 3x eksi 5'ten 2x artı 8'i çıkaracağız ve sonucun 2 olmasını bekleyeceğiz. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi eksiyi dağıtıyoruz yine. Birincisine dokunmuyorum. 2x artı 8 diyorum. İşaret değiştiriyorum şimdi. Eksi 3x artı 5 eşittir 2. Benzerleri toparlayalım. 2x'ten 3x çıktı. Eksi x kaldı. 8 ile 5'i topladınız. Buradan 13 oldu. Eşitmiş 2'ye. Yine eksi x'i sağa atalım, artı olsun. 2'yi sola atalım. 13 eksi 2'den x dediğimiz ifade 11 olabilir diyoruz. İkinci durumu inceleyelim. Yine eksiyi dağıtacağız. Birinciye hiç dokunmuyorum. 3x eksi 5. İşaret değiştiriyorum. Eksi 2x eksi 8 eşittir 2 diyorum. Şimdi benzerleri toparlayalım. 3x'ten 2x çıktı. X kaldı. Eksi 5 eksi 8 daha eksi 13 eşittir 2 oldu arkadaşlar. Eksi 13'ü sağa attığınızda x dediğiniz ifade de buradan 15 gelmelidir. Yine bana x'in alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Dolayısıyla 11 artı 15'ten cevabımızın 26 olması gereklidir.
Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Örnek 3 ile devam ediyoruz. Ne demiş bize? X, Y ve Z ardışık sayılar. Yani aralarındaki farkları 1 olmalı arkadaşlar. Fark 1'dir. X küçük, Y küçük, Z'ymiş. X artı Y artı Z'yi soruyor. Bu tarz durumlarda sayısal değer evet verebilirsiniz. Fakat bu sizi uğraştırır. Biz matematiksel, gerçek bir çözüm yapalım lütfen. Şimdi burada en küçük olan kim? X. X'e bir isim verin. N olsun deyin. Şimdi Y bunun ardışığı ve X'ten daha büyük. Aralarındaki fark 1 değil miydi? O zaman biz Y yerine arkadaşlar N artı 1 diyemez miyiz? Deriz. Z yerine de ne diyeceğiz? Y'den sonra geldiği için Y'nin bir fazlası olacak. O zaman N artı 1'in bir fazlası N artı 2 diyebiliriz. Şimdi burada verilen şu çarpımdaki parantez içlerinde payda eşitleme yapıyorum. Hemen şöyle alalım şuraya. X çarpı 1'den şurası x bölü x olacak. Dolayısıyla paydalar aynı. X eksi 1 bölü x olmuş oldu. Çarpı burası da y çarpı 1 y. Y eksi 1 bölü y olacak. Yine şunları çarpıyorum. 1 çarpı z z. Z eksi 1 bölü z oldu. İşte bu ifademiz 2 bölü 5'e eşitmiş. Peki şimdi burada ne yapacağız? Artık x'i, y'yi, z'yi ben aynı değişkenden tanımlamıştım. Yerine koyacağız arkadaşlar. X yerine ne demiştik? N demiştik. O zaman n eksi 1 bölü n yazıyorum bunun yerine. Y yerine ne demiştik? N artı 1 demiştik. N artı 1 eksi 1'den burası n olacak. Bölü y diyor. Yani n artı 1 oldu. Çarpı diyorum. Z eksi 1 diyor. Ben z yerine ne yazmıştım? N artı 2. N artı 2'den 1 çıktı. Gördüğünüz gibi n artı 1 bölü z dediğim ifade yine n artı 2. İşte bu çarpım 2 bölü 5'e eşitmiş. Şimdi ne oldu? Gördünüz mü? Şurada n'ler gitti. N artı 1'ler de gitti. Elimizde ne kaldı? N eksi 1 bölü n artı 2 ifadesinin 2 bölü 5'e eşit olduğu kaldı. Buradan da artık şöyle diyemez miyiz? İçler dışlar çarpımı yapalım ve n'yi bulalım. Hadi yapalım. Ne yapacağım? Çapraz kolda kalanları birbiriyle çarpacağım. Şurası 5 çarpı n eksi 1 eşittir. Burası da 2 çarpı n artı 2 olacaktır. Hadi şimdi parantezin dışındaki ifadeleri dağıtalım. Dağıttığımızda burası 5n eksi 5 eşittir 2n artı 4 olacak. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa geçsin arkadaşlar. 5n eksi 2n olacaktır. Yani dolayısıyla buradan ifademiz 3n eşittir. Burada 4 kalıyordu zaten. Eksi 5 de artı 5 olarak geldiğinde 4 artı 5'ten 9'a eşit oldu. Her tarafı da burada 3'e böldüğünüzde n dediğiniz ifadenin 3 gelmesi gerekiyor. Bize neyi soruyor? X artı Y artı Z'nin değerini soruyor. O zaman bu n'yi yerine koyarak buradan değerleri bulacağım. Benim x dediğim ifade zaten n'ye eşitti. N'yi de 3 bulduğuma göre x eşittir 3 olmalı. Artık burada yerine koymanıza gerek yok aslında.
Bunlar ardışık sayılar olduğu için Y 4 olacak. Z de 5 olacaktır. Bunların toplamını sormuş. 3 artı 4 artı 5'ten cevabımız 12 olmalıdır. Güzel bir sorudur arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Sıradaki örneğimize geçelim. A, B, C sırasıyla ardışık tek sayılarmış. Ben ne diyorum? Aralarındaki farkın 2 olması gerekiyor diyorum. Bize şu ifadenin eşitini soruyor. Şöyle diyelim mi? Sırasıyla ardışık tek oldukları için bir tane x sayısı seçelim biz. O tek olsun. A'ya mesela x diyelim ama x'in tek olduğunu biliyorum. B'ye de ne diyeceğim o zaman? X artı 2 diyeceğim. Neticede sırasıyla birbirlerinin ardışıkları bunlar. İkişer ikişer artacaklar. C de B'nin ardışığı olduğu için iki tane büyüğü olacak. X artı 4 olacak. Şimdi bunları bize verilen bölümde yerine yazalım. C eksi A diyor. Ben C'yi ne buldum arkadaşlar? X artı 4 buldum. Eksi A dediği için x'i kullanıyorum. Bölü. A eksi B diyor. A yerine x yazacağım. B yerine x artı 2 yazacağım ama parantezde yazayım ki o eksi dağılırken sıkıntı çekmeyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda artı x ile eksi x birbirini götürecek. Buradan 4 kaldı. Burada da eksiyi dağıttığımızda x'ler birbirlerini götürdü. Buradan da eksi 2 kaldı. Yani cevabımız 4 bölü eksi 2'den eksi 2 olmalıdır. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Pratik bir bilgi vermişiz. Ortadaki sayıları bulmak istiyorsak ardışık sayılarda arkadaşlar, ardışık sayıların toplamını buluyoruz ve sayı adedine bölüyoruz. Şimdi ne demişiz? Ardışık sayı adedi tek ise ortadaki sayı ardışık sayılardan biri çıkacaktır. Mesela 5 tane ardışık sayımız olsun. Ortadaki sayı bakın burada direkt şu olacak değil mi? Baştan 2 boşluk, sondan 2 boşluk oldu. Ortadaki sayı bu. Fakat bizim sayı adedimiz çift ise direkt ardışık sayının kendisini vermeyecek. Mesela 6 tane şu şekilde sayımız olsun. Baştan birini sildim, sondan birini sildim. Baştan birini, sondan birini, baştan birini, sondan birini. Benim bulduğum ortadaki sayı şuraya denk gelecek. Dolayısıyla buna göre artı 1 eksi 1 fazlalarına bakarak büyükler küçükler kimdir bulabileceğiz arkadaşlar. Şimdi örneklere bakalım hemen. Burada hem tek hem çift vermeye çalıştım ardışık sayı adedini. O yüzden güzel anlaşılacaktır. Ardışık 5 tek sayının toplamı 55 olduğuna göre en küçük olanını sormuş bize. Şimdi nasıl buluyorduk ortadaki sayıyı? Ortadaki sayı diyorum. Ardışık sayıların toplamı bölü ardışık sayı adedi. 5 tane var. 5'e böldünüz. Ne çıktı? 11 çıktı. Şimdi bana en küçüğü soruyor. 5 tane çizelim şimdi. 5 sayımız vardı. Şimdi ben kimi buldum? Tam ortadaki sayıyı buldum. 11'i buldum. Küçük olanı sorduğu için şuradakini merak ediyorum aslında. Bunlar ardışık oldukları için ikişer ikişer azalmayacak mı? 11 eksi 2'den burası 9 olacak. 9 eksi 2'den de evet en küçük sayı burada 7'ymiş diyebileceğiz.
Diğer örneğe geçelim. 6 ardışık tek sayının toplamı 60'mış. Ortadaki sayıyı bulmaya çalışacağım yine. Bana en büyüğünü soruyor çünkü. Ardışık sayıların toplamı 60. Sayı adedim ne? 6. Demek ki bunların tam ortası 10'muş. Ama 6 tane sayı olduğu için benim bulduğum 10 o sayılardan herhangi biri değil. Ortadakini buldum ben. Ortası neresi? 3 buradan, 3 buradan. Ben şuradaki sayının 10 olduğunu buldum sadece. Zaten sayılarım tek sayı. Ben çift buldum gördüğünüz gibi. Şimdi ne diyebilirim? Bunun bir fazlası burada olacak. Bunun bir eksiği de burada olacak diyeceğim. Bana en büyüğünü sorduğu için bu tarafa doğru gitmem lazım. Artık ardışık tek oldukları için ikişer ikişer artacaklardır. 11 artı 2'den burası 13. 13 artı 2'den de en büyük sayımız neymiş arkadaşlar? 15'miş. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Sonlu ardışık sayıların toplamı ile ilgili formüller verdik arkadaşlar burada. Birden n'e kadar olan sıralı toplam bizden soruluyorsa son terimle son terimin bir fazlası çarpılır ve 2'ye bölünür. Buna Gauss teoremi de diyoruz arkadaşlar. Hatta bunun bir hikayesi var. Onu da size anlatmak istiyorum. Gauss'a öğretmeni demiş ki birden 100'e kadar olan sayıların toplamını söyle bize demiş. Gauss da birden 10'a kadar bu sayıları incelemeye başlamış. Demiş ki şuraya da 9'u yazalım. Baştan ve sondan birer tane sayıyı alıp topladığımda hep 11 geldiğini gördüm demiş. Ve burada kaç tane sayı olacak? İkişer ikişer birleştirdiği için 10 sayı ikişer ikişer gruplandığı için 5 grup olacak. Dolayısıyla buradan karşıma 5 tane 11 geldiği için bu toplamın sonucu 55'tir demiş. Ve bunu formülize etmek istediğinde de şöyle demiş. Son terim 10. Bunu 2'ye böldüm çünkü ikişer ikişer gruplandırdığımda yarıya indi sayılarımız. Sonra da baştan ve sondan olan toplamda, yani son terimin bir fazlası geldi o toplamda. Bunu da 11 ile çarptım demiş. Yani son terimimiz n ise bunun bir fazlası alınarak çarpılsın, sonra 2'ye bölünsün diye bir formül çıkmış oldu karşımıza. Şimdi 2'den 2n'e kadar olan ardışık çift tam sayıların toplamını nasıl buluyoruz? İkişer ikişer artışlar gerçekleşiyor. 2'den başlayarak 2n'e kadar devam ediyorsa arkadaşlar n çarpı n artı 1 formülüyle bulmamız gerekiyor. Üzgünüm ki bunları kafanızda tutmanız lazım. Şöyle sürekli tekrar edilerek ancak akılda kalıcı oluyor. Ara ara bunlara bakmakta fayda var. 1'den 2n eksi 1'e kadar olan ardışık tek tam sayıların toplamı da arkadaşlar son terim 2n eksi 1 iken n kare ifadesiyle buluyoruz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim hemen. Burada ne var? 1'den 60'a kadar ardışık sayıların toplamı var. Yani birinci olan 1'den n'e kadar ardışık sayıların toplamı formülünü kullanacağım. Neydi formülüm? Son terim Çarpı son terimin bir fazlası 61 olacak bölü 2. Gördüğünüz gibi şunlar sadeleşecek, 30 olacak. 30 çarpı 61'den de cevabımız 1830 gelmelidir. İkinci örneğe bakalım. İkinci örnekte ikinci kuralı ilgilendiriyor. Çünkü 2'den başlamış, çifter çifter artarak 42'ye kadar tamamlanmış arkadaşlar. Şimdi neydi? Son terimimiz 2n'di. Yani bizim son terimimiz 42. 42 dediğimiz ifade 2n'e karşılık gelmeli. Her tarafı 2'ye böldüğünüzde n dediğiniz ifade 21'dir. O zaman n çarpı n artı 1 yapıyoruz. 21 çarpı 22'den cevabımız 462 olmalıdır. Burada da tekler için örnek vermişiz. 1'den 33'e kadar tek sayıların toplamı. Burada da son terimin 2n-1 olduğu kabul edilirdi. Dolayısıyla 2n-1 dediğim ifade 33 ise amacım önce n'i bulmak. Formül çünkü n kare. 2n dediğim ifade 34 olacak. N dediğim ifade her tarafı 2'ye böldüğümde 17 olacak. Demek ki bu toplamın sonucu n kare ile bulunduğu için 17'nin karesidir. Bu da 289'dur diyebiliriz arkadaşlar. Sıradaki sayfamıza geçelim. Evet, en çok karıştırılan yerlere geldik. Ardışık sayı dizilerinin terim sayısı ve terimler toplamını bulma. Şimdi arkadaşlar terim sayısı bulunurken son terimden ilk terimi çıkartıyoruz ve terimler kaçar kaçar artıyorsa bu ifadeyi ona bölüp 1 ekliyoruz. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Üzgünüm, ara ara tekrar ederek kalıcı hale getirebilirsiniz. Peki terimler toplamını bulurken bize ne lazım? Terimler toplamı arkadaşlar ortanca terim ile terim sayısının çarpımı. Terim sayısını bulmayı zaten şurada öğrendiniz. Peki ortanca terim nasıl bulunuyor? Bu sefer son terimle ilk terimi toplayıp direkt 2'ye bölüyorsunuz ve ortanca terimi buluyorsunuz. Terimler toplamında ortanca terimle terim sayısını çarparak bulabiliyoruz. Şimdi örneğimize geçelim. 10'dan başlamış. 6'şer 6'şer artarak 70'e kadar ilerlemiş arkadaşlar. Ne yapmamız lazım burada? Önce bir terim sayısını bulalım. Terim sayısı diyorum. Yapmamız gereken şey neydi? Son terimden ilk terimi çıkarmak. 70 eksi 10 bölü. Artış miktarını ne bulduk? 6 bulduk. Sonra buna da 1 ekleyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi önce şu bölmeyi düzenleyeceksiniz. 70 eksi 10 dediğiniz ifade 60'tır. 60 bölü 6'dan 10 gelecek. 10 artı 1'den burası 11. Şimdi bir de ortanca terimi bulalım. Ortanca terim diyorum buna da. İlk terimle son terimi topluyorum. 10 artı 70 bölü 2 diyorum. Burada artış miktarı beni ilgilendirmiyor. Dolayısıyla 80 bölü 2'den burası 40 gelmiş oldu. Peki toplamı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Terim sayısı ile ortanca terimi birbiriyle çarpıyorduk. Şuraya şöyle diyelim. Dolayısıyla 40 çarpı 11'den toplamımız 440 olmalıdır diyebiliriz. Diğer sayfaya geçelim. Şöyle genel bir soru vermişiz. İki basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar iki basamaklı sayılar nereden başlıyor? 10'dan başlıyor. 10, 11, 12 nereye kadar devam ediyor? 99'a kadar devam ediyor. Bunların toplamını sormuş. Aralara artı koymamızda herhangi bir sakınca yok o zaman. Şimdi bu toplamı nasıl bulacağız? Yine aynı formülleri kullanacağız. Önce terim sayısını, sonra da bir ortanca terimi bulup birbiriyle çarpacağım. Terim sayısını nasıl buluyordum? Son terim eksi ilk terim. Son terimim 99, ilk terimim 10. Bölü artış miktarı farkındaysanız birer birer artıyor zaten. 1'e bölüyorum, artı 1 diyorum. Burası 89 bölü 1 gelecek. Bir daha eklediğimizde terim sayımızın 90 olması gerekiyor. Şimdi ortanca terimi bulalım arkadaşlar. Burada ne yapıyordum? İlk terimle son terimi topluyordum. Direkt 2'ye bölüyordum. Ne olacak burası? 109 olacak yukarısı. 109 bölü 2 gelmiş oldu. Toplamı nasıl buluyorduk? Toplam diyelim. Ortanca terim ile terim sayısını birbiriyle çarpacağım. Ortanca terim dediğim ifade 109 bölü 2. Terim sayım da 90. 2 ile 90 sadeleşti, 45 oldu. 109 çarpı 45'ten 4905 olması gerekiyormuş iki basamaklı doğal sayıların toplamı. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi şöyle güzel bir soru çözelim sizlerle. Diyor ki A sayısını 3 çarpı 5 artı 5 çarpı 7 artı işte 19 çarpı 21'e kadar toplayarak bulduk. Toplamdaki her bir terimin ikinci çarpanı 2 azaltılır. İkinci çarpan şunlar arkadaşlar. Bunları 2 azaltacakmışız. O zaman şöyle diyelim mi? Bir A sayımızı biz yazalım. Bir de B sayısı olarak ikinci çarpanı 2 azaltarak yazacağız. Hadi yazalım. 3 çarpı 5 artı 5 çarpı 7 artı 7 çarpı 9. Nereye kadar devam etmiş? 19 çarpı 21'e kadar devam etmiş. Şimdi B sayısını benden istediğine göre düzenliyorum. 2 azaltırsam buradaki ikinci çarpanı 3 çarpı 3 olacak değil mi? Bunu 2 azaltıyorum. Burası da 5 çarpı 5 oldu. 2 azalttım 9 7 çarpı 7 oldu. Ve en sonunda ikinci çarpan olan 21'i 2 azalttığımda 19 çarpı 19 oldu. Şimdi bize neyi soruyor? A sayısı ne kadar azalır? O zaman aralarındaki farka bakalım. Bunları taraf tarafa bir çıkartalım. A eksi B'yi bulmaya çalışalım. Ne kadar azaldığını buluruz buradan. Şimdi burası 3 çarpı 5'ti. 3 çarpı 3'e indi. Gördüğünüz gibi 15'ti. 9'a indi. Ne kadar bir azalma var burada? 6 tanelik bir azalma var. Peki burası neydi? 7 çarpı 5'ti 35'ti. 5 çarpı 5 25'e indi. 35'ten 25'i çıkarttığınızda burada 10'luk bir azalma gerçekleşmiş. Bu sefer buna baktınız. Burası 63, burası 49. Bu sefer 14 azaldı gördüğünüz gibi. Son olarak da ne olacaktır arkadaşlar burası? 19 çarpı 21, 19 çarpı 19. Yani 2 tane 19'luk azalma var değil mi? Burada 21 tane 19 varken burada 19 tane 19 var. Dolayısıyla 19 artı 19'dan 38'lik bir azalma gerçekleşti. Şimdi karşınıza ne çıktı? Sabit bir şekilde artan bir toplam var. Yine biz ne yapacağız? Toplamı terim sayısı çarpı ortanca terimden bulmaya çalışacağız. Öncelikle terim sayısını bir bulalım. Ne yapıyorduk terim sayısında arkadaşlar? Son terimden ilk terimi çıkartıyorduk. 38 eksi 6 bölü artış miktarı. Artışlarımız farkındaysanız dörder dörder gerçekleşmiş. Dolayısıyla bunu 4'e böleceğim ve 1 ekleyeceğim.
Şimdi 38'den 6 çıktı. 32 bölü 4'ten 8 oldu. 8'e de 1 eklediğinizde terim sayınız burada 9'muş. Ortanca terimi bulalım şimdi. Ortanca terim dediğimiz ilk terimle son terimi topla ve 2'ye böldü. 38 ile 6'yı topladınız 44, 44'ü 2'ye böldünüz 22 olmuş oldu. Peki toplamı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Terim sayısıyla ortanca terimi birbiriyle çarpıyorduk. 9 çarpı 22'den cevabımız 198 olmalıdır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım herkes için faydalı olmuştur arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda tekrar görüşmek üzere. Bu arada unutmadan tekrar hatırlatayım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.